Evde sıkılıyorsunuz. Koronavirüs var. O yüzden sizler için sıkılmayın diye kutu kasma şeyi çekiyorum. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oyun oynayacağız bugün. Anladınız işte. Oyun oynayacağız. Güzel karakter çıkarmayacağız. Evde kal için yapıyorum bunu. Evde kal. Kalın arkadaşlar siz de. Çok ülkemize çok lazım bir şey evde kalmak. Arkadaşlar biliyorsunuz ikinci ya da üçüncü ayımız sokağa çıkmamızın şeyi. İkinci ya da üçüncü ayımız, sabırlı olun. Bir sene sonra bulunabilir diyorum aşı. Çok iyi olması gerekiyor. Bulunursa yine de çıkmanızı önermiyorum. Çünkü aşı ücretli de olabilir, ücretsiz de bilinmiyor galiba. Bilinmediğini biliyorum ben. Ya ücretli ya da ücretsiz olacak. Bilmiyorum arkadaşlar. Sizler de evde kalmanızı istediğim için bir video çekiyorum. Görüyorsunuz. Sabah değil de akşam saatleri. Saat 1'e yaklaşıyor. Resmen 1'e yaklaşıyor. Ya 9 ya da 1. Birden fazla olmadığını düşünüyorum. Arkadaşlar vakaya da bakmadım henüz ben. Vakaya bakmak istiyorum ama. Bakacağım sonra. Biliyorsunuz 3 Haziran. Çok çok yazın 3. günü. Yazın 3. günü koronavirüsten kurtulduğumuzun anlamı değil yaz olduğu için. O yüzden siz evde kalmaya devam edin diyorum. Yoksa koronavirüs tekrardan yayılabilir diyorum. İkinci dalga gelebilir diyorum arkadaşlar. İkinci dalga gelirse de kaçınılmaz olur tedbirlere uymazsanız. Kaçınılmaz anlamında. Kaçınılmaz olur. İkinci dalga arkadaşlar kaçınılmaz olur.
Bayağı şeylik bir şey. Kaçınılmaz olur yani. Buraları sadece sizin için açacağım. Ve karakter verdi. Poco verdi abi. Poco verdi. Poco verdi. Ama diğerlerini açmayacağız arkadaşlar. Sadece bunları açacağım ben. Bunu açmak istiyorum ben. Çünkü biriktiriyorum kutu arkadaşlar. Bir tane daha karakter versen ne güzel olurdu ya. Ha, bakın Poco çıktı. Seçelim. Ücretsize ne gelmiş? Arkadaşlar yakında kötü Gini geliyor. Arkadaşlar çok iyi bir şey olması gerekiyor bu videonun. Koronavirüsten kaçınalım. Dışarıya çıkmayalım arkadaşlar. Maske takınca dışarıya çıkın. Evden geri gelince de hemen ellerinizi yıkayın arkadaşlar. Yoksa ikinci dalga çok kaçınılmaz olur. Arkadaşlar Brawl Stars'tan sonra başka bir Noster Brawl oynayacağız. Brawl Stars'ın deneme sürümü. Yani kötü Gini bu. Kötü Gini ile oynayacağız yani arkadaşlar.
Let's settle this beef.
Kötü Gini ile oynayacağız. Görüyorsunuz bir sürü karakter var. Ama var kötü Gini var. Bakın arkadaşlar. Tam kaç kupayım bakın. Bu kupada 20. En sonlarda bu kadar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Mantıken hileli olmalı yoksa karakter çıkması ya da bu kadar taşımız olmalı. Ama hile. Arkadaşlar hile basan güzel. Hiçbir şey çıkmadı. Hiç sevmemden başka bir şey çıkmadı. Verdi. Ne vermiş? Sen şey verdi. En kötü sen yoksa şey verdi değil mi ya? Vermedi arkadaşlar. Kötü gününde oynayacağız biz yani. Öyle çok sevdiğim bir şey. Keşke de param yetse de alsam diyebileceğim. Arkadaşlar. Siz de alsak yani. Tavsiye edilmez. Güzel bence. Siz de alın. Ama para yapıyorsa tabii. Ya da Nurten Brawl'u indirerek bunu bedava Alabilirsiniz diyorum ve adam ya bana niye saldırdı bu? Galiba bunu. Bu mu kazanıyor? Yani en istediğim karakterlerden birini oynayacağım. Burada bütün karakterleri tamamlanmış. Bakın buraya basıyorsunuz. Bütün karakterleri size veriyor. Mesela ben kupa yollarını tamamlamadım ya. Bakın bütün karakterleri verdim. Bakın verdim. Görüyor musun? Verdim. Mesela ben şimdi
Game not over.
oynayacağım. Sonra gidelim. Ama koronavirüs değil. Kutuyu da keseceğim. Ben girdim değil mi? Sildim, attım ve yeni. Yeni bir kazanacağım. Tüm arkadaşlarımı kapatalım. Bir oynayalım diyorum ben bu. Yeni gelen kutuya değil. Tek maçında oynamak istiyorum. Hesaplaşma iyi olur. Tek hesaplaşma oynayalım. Tek hesaplaşma güzel. Bir hesaplaşma. Bir hesaplaşma. Koronavirüs. Değil mi? Çok zehirli, çok zehirli. İkisi çok zehirli ya. Oğlum bot bu ama iyi can alıyor ha. Bot ama iyi can alıyor. Gel. Gel. Eğlenceli hesaplı. Lan ben. Aa benim ikizim ama ben daha kötü. Gel gel. Verme bence. Bu da benim ikizimi Gel sen söyle ben. Emz alır gibi duruyor beni. Yine Emz alır gibi duruyor ama ben onu alırım. Yine Emz alır gibi görünüyor ama aldık Emz'i. Bali işi bitti lan senin. Bali işi Bakın şimdi orada Rosa var. Öyle mi diyeceğim? Rosa var. Ya benim altında bildim. Rosa gelirsen olsun bana. Rosa hadi ölelim. Geberme zamanı de. Rosa geberme zamanı de. Arkadaşlar. Birinci oldu. 8 ne güzel oynanıyor ya. 8 de ne güzel oynanıyor. Ben 8'im ama virüs istiyorum ya. Virüs 8 daha güzel oluyor. Ay çok var adamda. Ama benimki daha iyi. Adım ne? O su. Yan kafalı diyor. Farklı duruyor galiba. Oradan iyi oynarım. Neden? Virüs bitmedi. İyi oynarım sonra. Arkadaşlar iyi oynarım. Ramazan bayramı geçti. Çok geçmiş oldu. Oruç tutuyorum Ramazan bayramı. Hatırlıyorum ya. Öldürüyorum ya. Oruç tutuyorum ya. Neden bilmiyorum. Ramazan bayramı. Çok mantıklı bir açıklama. Oğlum. Gider miyim acaba? Benden ne gidelim? En çok en az. Şöyle kapatalım pro yerde. Gel sıkışalım değil mi? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay, çok uzun olmadı. Ama bay bay. Arkadaşlar ikincisi gelmesini istiyorsanız ama gelir zaten. Yarın ya da öbürsü gün gelir. Arkadaşlar öbürsü bilir diyorum. Video atarım diyorum. Bay bay arkadaşlar.